Değerli konuklar, çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Bu sürece girmemize sebep olanlar hiçbiri milletin menfaatini düşünerek hareket etmiyorlar. Tek bir dertleri var, o koltuklardan kalkmamak, o makamları, o mevkileri, o saltanatları devam ettirebilmek. Bunun için, o koltuklarını koruyabilmek için maalesef çiğnemeyecekleri hiçbir çizgi kalmadı. Şunu net bir şekilde biliyorlar ki iktidardan düştükleri an zerreleri bile kalmayacak. Biliyorlar ki iktidardan düştüklerinde ayarını bozdukları kantar kendilerini de tartacak.
Saadet Partimizin bu il kongresine hoş geldiniz diyorum. Hep birlikte milli bir şuurla, manevi gücümüzle birleştirerek Hatay'ın ayakta kalmasına, Hatay'ın Türkiye Cumhuriyeti'nin güçlü bir serhat şehri olmasına katkı sağlıyoruz. Bu nedenle buradaki bütün Saadet Partili değerli büyüklerimizden de, kardeşlerimizden de Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı, aynı zamanda Millet İttifakı'nın belediye başkanı olarak ben sizden razıyım. Allah da sizden razı olsun diyorum.
Bugün ülkenin yeraltı ve yerüstü servetleri, kaynakları yabancıya her geçen gün biraz daha fazla peşkeş çekilmeye devam ediyor. Bugün yolcu garantili havalanlarıyla, geçiş garantili köprülerle, araç garantili otoyollarla, hasta garantili hastanelerle ülkeyi soğuk soğana çevirmeye devam ediyorlar. Bizler Saadet Partililer inanıyorum ki buna izin vermeyeceğiz. Ülkemizde kısa süre içerisinde yapılacak seçimlerle Saadet her nerede olursa olsun Allah'ın izniyle ülkede istikamet çizgisi olarak, rota belirleyici olarak ülkenin politikalarına yön verecek.
İcra ettiğimiz 7. olan Hatay Kongremizin hayırlara vesile olmasını Yüce Mevlam'dan niyaz ediyorum.